Küçük Prens Ege ve Sevimli Ejderha Pepe, Buz Krallığı'nın Sırrı. Bir zamanlar sonsuz kışın hüküm sürdüğü ve büyülü bir parıltıyla ışıldayan Buz Krallığı tüm dünyanın dengesini koruyan bir yermiş. Bu krallığın en büyük hazinesi her şeyi donmuş tutan buz yıldızıymış. Ancak bir gün bu sihirli yıldız aniden kaybolmuş ve krallık hızla erimeye başlamış. Dünyanın dengesi de bozulmuş, soğuk yerini dondurucu bir kaosa bırakmış. Küçük Prens Ege bir sabah odasında otururken gökyüzünden düşen parlak bir kar tanesi görmüş. Merakla elini uzattığında kar tanesi avucunda parlamış ve ona büyülü bir mesaj iletmiş. Mesaj Buz Krallığı'ndan geliyormuş. Prenses Güneş yardım istiyormuş.
Buz Krallığı tehlikede. Buz yıldızı kayboldu ve krallığımız yok oluyor. Lütfen bize yardım edin.
Ege hemen en iyi dostu sevimli ejderha Pepe'ye haber vermiş. Küçük ama cesur bir ejderha olan Pepe her zaman maceraya hazırmış. İkili büyülü kar tanesinin yol göstericiliğiyle hemen yola çıkmış. Küçük Prens Ege ve sevimli ejderha Pepe Buz Krallığı'na giderken zorlu bir yolculuk yapmış. Önce şiddetli bir kar fırtınasına yakalanmışlar ve büyük bir buz mağarasına sığınmak zorunda kalmışlar. Mağarada duvarlara kazınmış eski bir efsaneyi keşfetmişler. Bu yazıtlarda buz yıldızının yalnızca sıcaklık ateşi bulunursa yeniden parlayacağı yazıyormuş. Mağaradan çıkarken yollarını şaşırmışlar ve kar yığınının içinde sıkışmış minik bir kutup ayısıyla karşılaşmışlar. Küçük kutup ayısının adı Bubi'ymiş ve tatlı bir görünümü varmış. Ancak Bubi başta biraz tedirginmiş ve Ege ile ejderha Pepe'ye pek güvenmemiş. Ege, küçük kutup ayısı Bubi'ye yardım ederek kar yığınının içinden çıkmasını sağlamış. Ejderha Pepe de dostça kanatlarını açarak onu cesaretlendirmiş. Küçük kutup ayısı Bubi onların cesaretine hayran kalmış ve rehberleri olmayı kabul etmiş. Buz Krallığı bir zamanlar görkemli kuleleri ve parıltılı saraylarıyla ünlüymüş. Ancak Ege ve Ejderha Pepe geldiklerinde her şeyin erimekte olduğunu görmüşler. Halk panik içindeymiş ve soğuktan korunmak için bir araya gelmiş. Prenses Güneş sarayın hala sağlam kalan kısmında onları karşılamış. Gözleri umutla parlayan Prenses Güneş, onlara buz yıldızının karanlık bir büyücü tarafından çalındığını ve yıldızın gücünü kötü amaçlar için kullanmaya çalıştığını anlatmış. Ayrıca yıldızın geri alınması için bir harita sunmuş. Bu harita, yıldızın saklı olduğu buzdan bir kaleyi ve bu kaleye giden tehlikelerle dolu yolları gösteriyormuş.
Ege, Ejderha Pepe ve kutup ayısı Bubi haritadaki işaretleri takip ederek yola koyulmuşlar. Yol boyunca çatlayan buzulların üzerinden geçmek zorunda kalmışlar, dev bir buz ayısından kaçmışlar ve aniden çıkan bir kar fırtınasına karşı mücadele etmişler. Ancak kararlılıkları sayesinde kalenin yerini bulmuşlar. Kale buzdan bir labirent gibiymiş. Tuzaklarla dolu dar koridorlar ve buzdan düşen sarkıtlar yolculuğu daha da zorlaştırmış. Neyse ki Pepe'nin ejderha nefesi bazı buz duvarlarını eritmelerine yardım etmiş. Fakat kalenin tam ortasında onları bekleyen büyücüyle yüzleşmek zorunda kalmışlar. Büyücü buz yıldızını ellerinde tutuyormuş ve gücünü kontrol etmek için karanlık bir büyü yapıyormuş. Ege ve Ejderha Pepe büyücüyü durdurmaya çalışmışlar ancak yıldızın gücü onları yaklaştırmamış. Tam her şey bitti derken Prenses Güneş'in verdiği haritanın gizli bir sırrı olduğunu fark etmişler. Haritanın arkasında bir işaret varmış ve bu işaret onları sıcaklık ateşinin saklı olduğu bir odaya yönlendirmiş. Sıcaklık ateşi tüm buzları eritebilecek kadar güçlüymüş. Ancak sadece iyilik için kullanılabilecek bir büyülü alemmiş. Ege, sıcaklık ateşini kullanarak büyücünün buzdan kalkanını yok etmiş ve buz yıldızını geri almayı başarmış. Ejderha Pepe cesurca büyücünün dikkatini dağıtmış ve Ege'ye zaman kazandırmış. Yıldız yeniden parladığında Buz Krallığı'na sıcaklık geri dönmüş, büyücü ise gücünü kaybederek oradan kaçmış. Ege ve sevimli Ejderha Pepe buz yıldızını krallığın merkezine yerleştirmiş ve krallığı eski ihtişamına kavuşturmuşlar. Prenses Güneş onları halkla birlikte büyük bir sevinçle kutlamış. Ayrıca Küçük Prens Ege, sevimli Ejderha Pepe ve küçük kutup ayısı Bubi'ye her zaman Buz Krallığı'na dönebilmeleri için birer büyülü kolye hediye etmiş. İkili maceralarını tamamlamış ve dostlarının kalbinde kahraman olarak yer etmişler. Eve dönerken yeni maceraların onları beklediğini biliyorlarmış. Çünkü Küçük Prens Ege ve sevimli Ejderha Pepe'nin dostluğu her zorluğun üstesinden gelebilecek kadar güçlüymüş.
Ve bu Küçük Prens Ege ve sevimli Ejderha Pepe'nin maceralarından yalnızca biriydi. Daha heyecanlı yolculuklar onları bekliyordu. Küçük Prens Ege ve sevimli Ejderha Pepe'nin maceraları devam edecek. Eğer kaçırmak istemiyorsanız daha fazla büyülü hikaye için Masal Diyarı kanalına abone olmayı unutmayınız.